Evet, Gözütok Malikanesi'nden herkese hayırlı günler diliyorum. İki gündür yoğun bir çalışma yapıyoruz. Sabahları çok sisli oluyor buralar. Çiğ yağıyor. Yerler çok kaygan oluyor. Arabanın hareket alanı zayıflıyor. Kayıyor araba. Traktör izleri de var burada. Akşam buraya zor girdim. Kayıyordu. Şimdi biraz güneş açtı da kurudu. Yerler biraz çekti. Evet, alanımız böyle. İki gündür yoğun çalışırken de arabada çamurdan gözükmüyor ama artık gidince detaylı bir temizlik yaparız. Ondan sonra etraflar ekilmiş. Herhalde buğday ekiyorlar. Yeşerince çok güzel olacak her taraf. Burada bizim bahçemiz geçen sene ayçiçeği ekiliydi. Onun tohumları, dökülen tohumları yeşillenmiş. Ara ara da böyle çimler çıkmış. Çimler de çok hoş duruyor. Aslında aklıma gelseydi gelirken bir çim serpseydim buraya yemyeşil olurdu. Ondan sonra böyle evimizdeki çalışmaları göstereyim. Biraz zor oluyor yeme içme şeylerimiz biraz dağınık ama ondan sonra iki günde penceremizi taktık. Üstteki eksik olan duvarımızı tamamladık. Yine bu yandaki penceremizi taktık. O tarafı tuğlayla kapattım. Elimde fazla tuğlalar vardı. Ve üzerine serpme yaptık. Serpme sıvanın bir önceki hali diyeyim yani. Üzerine sıva daha rahat tutar diyerekten elimizde de çimento vardı. Arkasına yapmadık ama o kadar gücümüz, yorulduk biraz da. Zor. Ondan sonra penceremiz biraz küçük oldu. Yarım kalan yarım kalan çatımız vardı. Şu kapıdan üst tarafının ondilinleri yapılı değildi. Onları yaptık, tamamladık. Bu duvarlar, ön duvar camı küçülttük. iki metre cam yapacaktık buraya. Çok pahalı geldi. Şimdilik küçük camla idare edelim. Bu tarafı da serpme yaptık. Şimdilik mutfak taşımızı buraya çıkardık. Çünkü içeriği daraltmıştı. Ama tabii sıvadan sonra içeri alınacak. Kapımızı taktık. Kapımız da takılınca gayet hoş oldu. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve anahtarımızı takalım. Ve pardon, şöyle açalım, Bismillah diyelim. Böyle malzemelerimizi buraya yığdık şimdilik.
Ondan sonra yerlerin betonları kaldı. Daha dolgular, dolgu malzememiz yok. Elimizde olan taşlarla şurayı doldurmuş olduk. Tamamı dolunca bu yükseklikte olacak. Bunlar temel değil. Temeli ayrı atmıştık. Bunlar ortanın boşluğunu doldu. Temel hizasına kadar dolgu. Bunları baştan yapmamız lazımdı ama biz bir an önce duvarlara geçtik. Onu sonraya bıraktık. Yağmur da yağsa bunları yapılabilir. Buranın yüksekliği iki doksan. Yani şaptan sonraki yüksekliği, betondan sonraki yüksekliği iki doksan. Buranın yüksekliği ise iki altmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam iki altmıştı. otuz santim. Belki iki elli de olabilir. Ya iki kırk beş de olabilir. iki kırk beşti galiba. Tam hatırlamıyorum. Böyle tabanının çapında buraya kadar attık. Şimdi arabamızın çıkacağına kanaat getirirsek şuraya biraz daha taş getirip biraz daha yapacağız. Aslında tamamı yapılması lazım da işte havanın, yerlerin çamur olmasından dolayı arabamız şurası zaten yatak yerini istemiyor. Şu alanın genişliği şu tuğladan duvara, tam duvara sıfır, yüz kırk sekiz. Yani yüz elli santim sıvayla beraber burasının üzeri yatak sistemi olacak. Şuradan itibaren şu, şu duvarlardan, şu çıkıntılardan arka tarafı tuvalet olacak. Tuvalet banyo. Aslında buranın da şeyini ölçmek lazımdı. Şöyle tahmin ölçersem bir, iki, üç, dört, beş, altı tuğla. altı kere yirmi, yüz yirmi santimlik bir tuvalet şeyi. Genişliği de içten içe zannedersem yüz kırk. Evet. yüz yirmiye yüz kırk tuvalet olacak. Burası hol olacak. İleride Allah nasip ederse şuradan bir kapı açıp belki yan tarafa da bir oda daha şuraya eklersem buradan girdim mi bu tarafa bir oda, bu tarafa bir oda. Yani şuradan gireceğiz. Sola kapıya bir oda, sağa kapıya bir oda olacak. Ama şimdilik bununla yetineceğiz. Ufak bir, ufak bir değil aslında, bir hastane işim var. Allah izin verip de dönebilirsek buraları güzelleştireceğiz. Ondan sonrası Allah kerimdir. Meyveler dikmemiz lazım. Meyve mevsimi yanaştı. Ağaçlarımızın renkleri rengarenk. Yaprakları yeşil, sarı, koyu renkler, siyah gibi yaprakları var. Böyle rengarenk yaprakları olan. Ha, burada da bir taraftan da kuyu çalışması yapıyoruz. Kuyumuz da tam ee, iki, iki seksen beş. Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak iki seksen beş kuyu inmişiz. Şimdi şurada bir taşa denk geldi. Ondan dolayı bunun da acelesi yok. Bunlar aslında oyalanma şeyleri. Burada yedi tane de direğimiz duruyor. Bunlar da zaman olursa bu tarafa doğru, ağaçlık yere doğru, burası da bizim. Burayı da çevireceğiz. Şimdilik Gözütok çiftliğinden bu kadar. Yapacağımız çalışmaları sizlere zaman zaman paylaşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler herkese. Aklınıza gelirse dua ederseniz memnun olurum hastane işinden. Video da durmamış. Niye durmuyor? Hmm. Burayı kesmek lazım.